Herkese selam yeni bir videodan. 2023 YKS amacıyla bu videoyu açtım. Bu video hakkında, bu 2023 YKS hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi buraya ben yeğenimi getirdim. Burası bayağı uzak bizim evimize. Bahçeşehir'de bir yerde. Gelirken çok zorlandık. Sonra yine de geldik. Saatinden önce geldik. YKS binasına yeğenimi yerleştirdim. Her şey çok güzel aslında. Evet, çok güzel ama ben bu YKS konusunu biraz masaya yatırmak istiyorum. Çünkü YKS Türkiye'deki milyonlarca gencin hayalini hem çok kavuşmak istediği bir şey hem de yıkan bir şey bu. Bu ayrım hala böyle, hala burada bir eksiklik var. Çünkü gençler tam olarak bunun stresini yaşıyor, bunalımını yaşıyor. Yani çoğu genç ne yapacağını bilemiyor. Bazı gençlerimiz maddi ve ekonomik şartlardan dolayı iyi dershanelere gidemiyorlar. İyi eğitim alamıyorlar ve bunun yükünü çok ağır bir şekilde hissediyorlar. Ben bazı gençlerde şunu görüyorum. Zaten iyi bir dershaneye gidemiyorum, iyi bir eğitim alamıyorum, rakiplerim çok güçlü. Neden sınava gireyim psikolojisi var. Bir de şu var ülkemizde. Çok iyi bir yerde okumayacaksam neden bir üniversite okuyayım ki? Neden kendimi üzeyim gibi düşünen gençler var. Aslında bazen onlara da hak vermemek mümkün değil, yani elde değil. Bazen o gençleri de ben çok uyanık ve çok akıllı da gördüğüm oluyor bazen ama tabii bu da bir çözüm değil. Üniversite okuyan bir kişi bir şekilde hayatında bir yol, bir yön bulabilir veya eğitim aşkıyla yanıp tutuşan biri eğitim amaçlı okumalı bence. Birinci amaç okumak olmalı, ikinci amaç para olmalı. Ülkemizdeki birçok insan para amaçlı okuyor, kariyer amaçlı. Yani doktor olmaktaki amaç aslında buradaki mali getiriyi düşünüyor insanlar veya öğretmen olmak, kadrolu öğretmen olmak veya kadrolu memur olmak duygusu insanları okumaya sürüklüyor veya YKS'ye girme. Bu aslında çok acı bir olay. İnsan bence para için değil de gerçekten sevdiği için okumalı. Bu Türkiye'deki birçok genci üzüyor. Neden üzüyor? Çünkü bazı gençler okumayı sevmiyor. Buna aslında bu sisteme bir dur demek lazım veya bu sistemi farklı boyutlarda incelemek lazım. Sonra şey de deniliyor, yani okumayanlar meslek lisesine gitsin. Meslek lisesine gitsin demek de insanlar için korkutucu bir şey oluyor. Neden? Çünkü meslek lisesine gidenlere gittiği bölümlerde ciddi anlamda ek puan verilmiyor. 4 yıllık kazanma, üniversiteyi kazanma korkusu veya kaygısı öğrencileri meslek liselerine gitmemeye Bir işe yaramayacak zaten duygusuna sürüklüyor. Ya da kısa yoldan meslek sahibi olmak isteyenler için bir seçim oluyor meslek liseleri ama inanın yeterli gelmiyor, tatmin etmiyor. Tatmin etmeyen bir şey var ülkemizde. Keşke bunlara bir çözüm bulunsa. Ülkemizde hep ertelenen konu eğitim konusu. Bu konu hep erteleniyor. Bu bizim kanayan yaramız ve biz Türk insanı, yani Türk örf ve adetleriyle büyümüş, Anadolu topraklarında yaşayan birçok insan, bizler en az yatırımı eğitime yapıyoruz. Bu bizim genel kişiliğimizde var ya da genel kültürümüzde var diyeyim. Ve bu yüzden de aslında bizler bu konuda çok mağdur oluyoruz. Yani YKS sistemi, LGS sistemi bu yüzden çöküyor. Saçma sapan insanlar eğitimin başına getiriliyor. Sürekli Milli Eğitim Bakanı değiştiriliyor veya ÖSYM başkanları değiştiriliyor ama değişen kişilerin eğitim kökenli oldukları bir meçhul zaten. Siyasi parti ayaklarıyla bunu herkes biliyor zaten. Herkes gündeme getiriyor ama bu konuda hiçbir şey yapılmıyor. Bunlar nereye kadar sürecek? Yani ne zamana kadar? Yani daha kaç gencimiz psikolojik acı çekecek? Ben kendi çocukluğumdan bu yana, 17'li yaşlarımdan bu yana bu sendromları hep yaşadım mesela. Ve gençlerimizde de görüyorum. Yeğenim az önce sınava girerken çok kaygılıydı, stresliydi. Yani bu acı bir genç için çok fazla. Bu gelecek kaygısı bir genç için çok fazla. Bence daha kolay giriş yöntemleri olmalı. Daha böyle eğlendiren, özendiren, sevk eden yollar olmalı eğitime insanları diye düşünüyorum. Bakalım YKS bizlere neler getirecek? Şu anda süreç hala devam ediyor. Yeğenim çıksın, sorular hakkında yine bilgi alacağım ama yine de insan bazen stresten ne yaptığını bile bilmiyor ki. Yani çalış veya çalışma, bazen stresten nasıl bir sınav yaşadığını, hangi kafayla sınav yaptığını bile kestiremiyor insan. Çok düzgün, yani robotsu bir şekilde çalışan kişiler sınav hakkında gerçekten çok bilgili oluyor veya iyi bir yerlere geliyor. Gelemeyenler de oluyor. İşte burada da sanki emekler çöpe gitmiş gibi oluyor. Yani insanlar ikilemde kalıyor. Aileler de ikilemde kalıyor ama aslında bu bizim hepimizin insanlık suçu. Çünkü bizler eğitimle başa gelen kişileri hep yanlış seçiyoruz. Her şeye susuyoruz. Tepkimizi belli etmiyoruz. Yani tepkimizi belli etmek illa yolda yürüyüş yapmak veya terörizm olaylarını desteklemek değil. Yani sessizce tepki de verebiliriz aslında veya bunu güzel bir şekilde de iletebiliriz. Nasıl iletebiliriz? Mesela ben şu anda video çekiyorum. Bu sistemin değiştirilmesi gerektiğiyle ilgili ve bunu çok güzel bir dilde anlatmaya çalışıyorum. Yani bunu güzel bir yazı diliyle de anlatabiliriz. Veya yanlış giden şeyleri yani yorumlarımızla belirtebiliriz aslında. Çok kabalığa kaçmadan güzel bir dilde anlatarak yapılabilir aslında.
Değişmesini istediğimiz kişileri değiştirebiliriz ama maalesef çok az bilinçli insanız ve paraya çok değer veriyoruz. Lütfen şu paraya değer vermekten vazgeçin. Paraya değer veren insanlar aslında kendilerini yok ediyorlar. Yani sen paraya değer veriyorsun ama aslında kendini yok ediyorsun. Yani paran yoksa sen bir hiçsin. Paranla değerlisin. Bu da çok çok korkunç bir şey. Şu anda değerli mi hissediyorsun kendini? Bir de paran olmadığı zaman kendini öyle gör. Bu da çok korkunç. Bu tarz insanların azalmasını istiyorum. Videomu şimdilik burada noktalıyorum. YKS 2023'te herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın şimdilik.